Bu motorumuz artık sıfırdan daha güçlü. 1.5 K9K motorumuz revizyonlu bir şekilde sahalara geri döndü. Motorumuza neler yapıldı? Kısaca size bundan bahsedelim hemen. Motorumuzun pistonu, sekmanı, sibobu, sibop lastiği, yağ pompası A'dan Z'ye yeni arkadaşlar. Turbomuz revizyonlu şekilde. Enjektörlerimizi bakıma gönderdik, yeniledik. Enjektörlerimizi yeni bakımlı şekilde göndereceğiz. Dolu şekilde müşterimize vereceğiz. Bunun yanında ne yapacağız? Müşterimize takım contasını yanında hediye olarak gönderiyoruz. Ve iddia ediyoruz, bizlerden almış olduğunuz motorları aracınıza taktığınız zaman şaşıracaksınız, bu araç benim mi diye, bu motor benim mi diye. Çünkü eskisinden daha iyi bir performans ve eskisinden daha sessiz bir şekilde yolların tozunu attıracaksınız. Kulağınızda, kafanızda rahat olacak. Sizlere de motor şanzıman ihtiyacınız varsa istediğiniz her yere, ilçeye bu şekilde sıfır ayarında motorları göndeririz. Dilerseniz de gelip dükkanımızdan kendiniz alabilirsiniz. Yerimiz nerede? Yerimiz Manisa Soma'da. Profildeki numaradan ve bu gönderinin altına bırakacağım numaradan başka numaramız yoktur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.